Gel babana.
Dere tarla ilk balığını çekti.
Gel.
Of.
Gel. Gel.
Aha! Adam kaldırdı attı kenara ya.
Gel lan, gel lan. Ne oldu? Ne hoş.
Evet. Evet abi. Boy alalım.
Alalım.
Karış ver. Şöyle bir karıştan biraz fazla.
Tam iki karış.
Sahtemiz mavi, kırmızı mı turuncu?
Kırmızı, turuncu. Yakaladım kofteyi. Başla.
Evet. Mekan abi neresi burası?
Altınapa.
Altınapa değil mi abi?
Vay,
Evet. Balığımıza bakalım.
Açayım.
Dişlere bak. <laughs>
Bu sefer sıra sende.
Ben mi gideyim?
He. Abi ben çok yoruldum. Ya git gel git gel, çok yorulduk ya. Sen nasıl çıktı?
Oradan çıktı değil mi?